Merhabalar, iyi bir gün diliyorum. Değerli arkadaşlar, dün Kürdistan Bölgesel Yönetimine bağlı Güvenlik Konseyi bir açıklama yaptı. Güvenlik Konseyi'nin antiterör timi Rojava'dan medya savunma alanlarına gönderilmiş bir takım askeri malzemelere el koyduğunu söyledi ve bu malzemelerin Güney Kürdistan'da kullanılacağını iddia etti. Konu Güney Kürdistan medyasında genişçe yer aldı. Konuyla ilgili bir de video yayınlandı. Ele geçirilen malzemeler sergilendi. Ancak bu ana kadar henüz YPG'den ya da PKK'den bir açıklama gelmedi. Açıklama gelir mi gelmez mi, nasıl bir açıklama gelir bilemiyoruz ama antiterör timinin açıklamalarına ve sergilenen malzemelere baktığımda özellikle dikkatimi çeken bir şey var. Malzemeler arasında 1200 tane gaz maskesi var. Çok iyi biliyoruz ki Türk ordusunun Güney Kürdistan'da medya savunma alanlarında, Kürt dağlarında yürüttüğü operasyonlarda uzunca bir süredir kimyasal silah kullandığına dair iddialar var. Ve bununla ilgili araştırmalar yapıldı, bulgular elde edildi ve bu bulgular kimyasal silah kullanıldığına dair bir takım bulgular Avrupa'ya da taşındı, analiz edildi, ilgili kurumlara gönderildi. Tartışma böyle devam ediyor. Şimdi Türk ordusunun Güney Kürdistan'da medya savunma alanlarında kimyasal silah kullandığı bir vaka, bir gerçek. Gaz maskelerinin de bu amaçla temin edildiği anlaşılıyor. Gaz maskeleriyle ilgili farklı bir yorum yapmak, olay başka bir yöne çekmek doğrusu akıl alır gibi değil. Gaz maskelerinin Güney Kürdistan'da kullanılacağı herhangi bir yeri yok. Gaz maskeleri savunma amaçlıdır. Sizin canınızı, can güvenliğinizi tehdit eden gazlardan koruma amaçlıdır ve bu gazlar Kürdistan dağlarında kullanıyor. Dolayısıyla gaz maskeleri oradaki çocukların hayatlarının korunması açısından, can güvenliklerinin sağlanması açısından hayati öneme sahiptir. Ve bu gaz maskelerinin geri verilmesi, o insanlara ulaştırılması gerekmektedir. Bu bir insanlık görevidir. Kimyasal gazlarla, zehirli gazlarla saldırıya uğrayan insanların korunmasının önüne geçilmesi, onları koruyacak gaz maskelerinin engellenmesi aslında onların hayatlarının riske edilmesi anlamına gelir ve dolayısıyla Güney Kürdistan yönetiminden, Güvenlik Konseyi'nden, Kürdistan Demokrat Partisi'nden ricam, beklentim, temennim odur ki bu gaz maskelerine el konulması yanlıştır ve bunların sahiplerine iade edilmesi gerekmektedir. Bu hem bir insanlık görevidir, hem bir Kürtlük, hem bir yurtseverlik görevidir. Bunu açık ve net söylemek lazım.
Bir devlet var karşımızda, Kürtlere soykırım dayatan bir devlet var. Kürtlerin çocuklarının canını vahşice alan bir devlet var ve her türlü yolu yöntemi kimyasal silahı kullanan bir devlet var. Dolayısıyla böyle bir eylem kabul edilemez. Gaz maskelerinin el konulması, onların gönderilmesini engellenmesi kabul edilemez. Öte yandan şunu da söylemem lazım. Bütün bunlar tabii ki bu iki parti arasında, KDP ve PKK arasındaki gerilimden kaynaklanıyor ve son olaylar da bize gösteriyor ki eğer Kürtler arasında, bu iki parti arasında bir çatışma olursa bunun Kürtlere nasıl bir zarar vereceği, ne kadar ağır sonuçları olacağı dünkü birkaç olaydan da bellidir. Bunun nasıl bir yıkım olacağı aslında aklı selim herkesin gördüğü, bilebildiği bir şeydir ama yangına körükle gidenlere bunu anlatmak da çok mümkün değildir. Buradan bir çıkış yolu bulunabilmesi lazım. Yoksa dünkü olayın da gösterdiği gibi Kürtler birbirinin zararına, birbirinin yıkımına yol açacak eylemlerde bulunurlarsa ki ve bu bir çatışmaya da dönüşürse bunun altından kalkılamaz ve bunun vebali herkese aittir. Söyleyeceğim şudur. Kürtler arası ben hep ilişkilerin iyi olmasından, bir diyalog kanalı kurulmasından yanayım ve bu politikayı, bu tutumu bir ahlaki tutum olarak görüyorum. Sonuna kadar da sürdüreceğim. Kürtler savaşsa bile ben bu savaşa karşı çıkmaya devam edeceğim. Kimin haklı, kimin haksız olduğuna bakmadan. Ama bazı şeyler vardı ki kabul edilemez. Dünkü olay gibi. Gaz maskelerine el konulması doğru değil. Bunu kabul etmek mümkün de değil. Sebebi ne olursa olsun. Sebebi politiktir. Çok anlaşılabilir bir şeydir. Politiktir yani. Arada bir sorun var, arada bir gerilim var. Bir şey yapılmak isteniyor, bir ders verilmek isteniyor ya da engellenmek isteniyor. Ne olursa olsun. Onun çok üzerinde durmuyorum. Ama sonuçta bu Kürt çocukların canına çocuk mal oluyor. Bizim oradaki çocuklarımız ölecek. Onların ölümünün ne büyük travmalar açacağını acaba biliyor muyuz? Bunun üzerine hiç düşündük mü? Siyasi şeylerden vazgeçtim, sonuçlarından vazgeçtim. Bir Kürt'ün hayatının bu kadar kolay gözden çıkarılması bir Kürt için doğru değil. Hiç doğru değil. Dolayısıyla aradaki sorunlar onlar kendi aralarında çözerler, çözmezler ama bilemiyorum. Kürdistan dağlarında kimyasal gaz kullanılıyor. Türk ordusu Kürt çocuklarına, Kürt gençlerine karşı, Kürt kadınlarına, kızlarına karşı uluslararası hukuku da çiğneyerek, insanlık karşıtı suçlar işleyerek gaz kullanıyor ve onlara gönderilen gaz maskelerine Kürtler el koyuyor. Bu olmaz.
Bu vicdanları yararıyor, ahlakımızı yararıyor. Buna sessiz kalamayız. Dolayısıyla yetkililerden ricam odur. Tekrar ediyorum. Gaz maskelerini sahiplerine geri verin. Aradaki sorunları başka başka yollarla çözmeye çalışın. Böyle.